Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Osmanlı politik iktisadi düzeneğin anlaşılmasına ilişkin yaklaşımlar konusunu inceleyeceğiz. Başlıkta geçen politik iktisat sözü ile Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan süreçteki iktisadi sistemin yapısal uyumunu hedefleyen politika şartları ile kurulması anlatılmak isteniyor. Buna rağmen siyaset tamamıyla ekonomik yaşamı belirlemiyor. Bu sistemin ana düşüncesi devletin devamlılığını ve toplumsal dengeyi sağlamak üzere topluma sürekli şekil verme anlayışıdır. Bu durumda Osmanlı hükümdarlarının politikayı ve ekonomiyi bütünleştirmesi normaldir. Yani toplumsal ve siyasal yargılar ekonomi sistemini şekillendirmektedir. Osmanlı iktisatını anlamak için kavramsallaştırma yapılarak bu sistemin doğası, tutarlılığı ve değerlerini bütün olarak inceleme olanağı sağlanmıştır. Osmanlı iktisat sistemi incelenirken Doğu despotizmi, Asya tipi üretim tarzı, feodalizm, patrimonyalizm, prebendalizm yani arpalık sistemi ve dünya sistemi yaklaşımları anlamamıza yardımcı olacaktır. Doğu despotizmi genel olarak doğudaki siyasal egemenlik üzerine kurulu iktisadi biçim, Avrupa monarşizminin karşıt görüşü olarak kabul edilir. Tarihi Aristo'ya kadar inen Doğu despotizmi kavramı, Batılı düşünürler tarafından Batı feodalitesi karşıtı analitik bir araç olarak kullanılmıştır. Bu anlayışın temelinde devlet ve sivil toplum kavramlarında bir ayrımın ve çelişkinin olmadığı varsayımı vardır. Burada sivil toplum ilkel bir aşamada ya da yok sayılırken devlet her şeydir görüşü hakimdir. Aynı zamanda devlet ile toplum arasında tampon tabaka ve mekanizma yoktur ve devlet toplum için baskı aracıdır. Osmanlı Devleti'ni siyasi, iktisadi, dini ve kültürel bakımdan Doğu despotizmi yaklaşımı ile inceleyeceğiz. Osmanlı'da başlıca iktisat politikaları kırsal kesimden alınan verginin en aza indirilme çabası üzerinedir. Böyle bir düzende üretimle ilgili birçok hususta karar merci olmakla birlikte işlenebilir toprakların büyük kısmı denetlenmekteydi. Devlet, batılı tipte var olan devlet ile toplum arasında oluşacak bir aracı kurumun doğmaması için düzenleme ve denetlemelerle önlem alır. Diğer yandan devletin toplum ve toprak üzerinde feodalitesinin oluşmaması için önlemler alınması Orta Doğu ve Akdeniz tarihine yön vermiştir. Yapılan bu kontroller sonucunda devletin ağır bastığı bir sınıflandırma düzeni meydana gelmiştir. Marksistlere göre Doğu despotizmi üretim ilişkileri çerçevesinde temellendirilmelidir. Bu düşünceden yola çıkarak Doğu despotizminin ve Osmanlı merkeziyetçi despotik yönetiminin komünal patriarkal üretim biçimine dayandığı belirtilmiştir. Bu üretim biçimi temeline göre Osmanlı Devleti'ni despotik kılan iki önemli unsur miri arazi ideolojisi ve müsaaderedir.
Osmanlı toplumsal yapısında batıcıl bir feodal sistem, aristokrasi, bağımsız dini hiyerarşi, güçlü tüccar yapısı, kendini yöneten kentler olmadığı ve yönetim ile ordunun kul statüsündeki kişilerle dolu olması nedeniyle Doğu despotizminin bir örneği kabul edilmektedir. Ortaylı ve Mardin ise Osmanlı yönetiminin Doğu despotizmine örnek olamayacağını belirtmişlerdir. Marx'ın Doğu toplumları üretim biçimine ilişkin geliştirdiği Asya üretim tarzı çerçevesinde bu yaklaşımın Osmanlı toplumsal yapısını çözümlemede kavramsal olarak yetersiz, ampirik olarak geçersiz olduğu açık bir şekilde kanıtlanmıştır. Asya üretim tarzı yaklaşımı, Doğu despotizminin varsayımlarını taşımakla birlikte farklı olarak toplumları sınıflandırma düzenini altyapısal tarzda üretim biçimi temelinde ele almış. Asya üretim tarzının temeli Marksizm, isim babası Marx'tır. Marx, Doğu despotizmine ilişkin düşüncelerini, Doğu'da kapitalizmin gelişmesine engel olan durağan ekonomik koşulları öğrenerek Asya üretim tarzında geliştirmiştir. Bu yaklaşımın temelinde toprakta özel mülkiyetin olmaması, devletin toprak üzerindeki hakimiyeti nedeniyle Doğu'nun durağanlaşması olduğunu belirtmiştir. Böyle bir olguya neden olan ise iklim koşulları sebebiyle büyük ölçekli olanakların ancak devlet tarafından sağlanabilmesidir. Burada temel niteliğini bağımsız köylü üretimi verir. Kırsal toplumun varlığı ve kamu işlerinin olması toprakta devlet mülkiyetini doğurur. Aynı zamanda kendini destekler köy topluluklarından alınan artık ürün devlete aktarılır. Asya üretim tarzı genel köleliği ortaya çıkarır. Ancak kendini destekler köy toplulukları ne serf ne de köledir. Bu iki üretim tarzında emek üretim aracıdır. Asya üretim tarzında ise emek hürdür ve birey üretim aracı değildir. Diğer bir yandan Asya üretim tarzı Asya toplumlarının geriliğini ve durağanlığını açıklamasında içselcidir. Durağanlık, özel mülkiyetin yokluğu, devlet egemenliği ve köy ekonomisinin büyümesine dayalı açıklanır. Asya üretim tarzı devlet ile toplum arasında ara yapıların yani sınıfların sıfır kabul edildiği bir üretim tarzı olduğu için eleştirilmiştir. Eleştiride Asya'nın kendi doğası nedeniyle durağanlaştığı ve tarih dışı kabul edildiği, bunun da Batı'nın doğuda hakimiyet kurmasını sağlayacak bir mekanizma işlevi gördüğü üzerinde durulur. Yani toplumsal değişme Batı'nın müdahalesi ile olacaktır. Asya üretim tarzı aynı zamanda Marx'ın genel teorisini kapatmak için kurmaya çalıştığı bir model olması iddiası ile pek benimsenmemiştir. Ortaylı bu konuda Osmanlı'daki tarım toplumu yapısının tüm tarımsal toplumlarda görülebileceğini, Batı'da bile çok sonradan çözüme kavuştuğunu söyleyerek Asya üretim tarzının Osmanlı'ya uygulanamayacağını anlatmıştır.
Patrimonyal bürokrasi yaklaşımı. Daha önceki iki yaklaşımın bağımsız ele aldığı üst yapı unsurlarını modele dahil etmiş fakat izlediği metot bakımından aynı sonuçlara götürmüştür. Bu yaklaşım Weber'in ideal tip olarak çizdiği otorite tiplerinden geleneksel otoriteye karşılık gelen yönetim biçimidir. Bu otorite tipinde yönetim patrimonyal ya da feodaldir. Weber'e göre geleneksel toplum feodalizm ve patrimonyalizmin aşırı kutuplarını temel alan bir süreklilik olarak tanımlanır. Patrimonyalizme geleneksel otoritenin en ilkel hali olan ataerkillikten geçildiğini belirtir. Oluşan devlete patrimonyal denmesinin nedeni ise ülke ve üzerinde yaşayan insanlar liderlerin mal varlığı olarak düşünülmesidir. Yani idare liderin kişisel yönetim aracıdır. Patrimonyalizm ile feodalizm farkına bakacak olursak, feodalizm prekapitalist dönemde görülen ekonomik üretim sistemi olarak ele alınır. Yani Osmanlı gibi diğer Doğu toplumlarında feodalizm gibi bir sistem aranmış ve bu toplumların toplumsal siyasal yapıları ya da feodal üretim biçimi ya da Asya üretim tarzı ile açıklanmaya çalışılmıştır. Patrimonyalizmde idari memurların konumları yöneticinin bir lütfu niteliğindeyken feodalizmde feodal memurlar yöneticiye bir yemin ile bağlıdır. Feodalizmde toprak miras bırakılabilen soylulara ait bir unsur iken patrimonyalizmde mülkiyet devletindir ve miras bırakılamaz. Bu şartlarda patrimonyalizmde özerk ve girişimci bir sınıf ile bağımsız bir şehir geliştirilememiştir. Batı'da geleneksel otorite tipindeki toplumların çözümlenmesi feodalizm ile olmuştur. Bu nedenle buralarda güçlü merkezli devlet kurulamamış, yerine milli devletler kurulmuştur. Türk toplumlarında ise prebendalizm var olmuş ve çözülen yerine yeni bir tarihsel patrimonyal imparatorluğun doğmasına neden olmuştur. Weber'in Osmanlı toplumu ile ilgili değerlendirmesinde tımar sistemini prebendlere dayanan patrimonyal siyasal yapıyı açıklamıştır. Osmanlı toplumunu statü toplumu olarak tanımlar. Weber'e göre sınıfı doğuran şey ekonomik çıkar, statüyü doğuran şey ise toplumsal grupların olumlu ya da olumsuz onur kazanmasıdır. Osmanlı'nın statü toplumu olmasının kanıtı olarak statünün gelirin ilk belirleyicisi oluşunu ileri sürmüştür. Osmanlı'da prebendal ödüller zenginliğin ana kaynaklarındandır. Ancak bu zenginlik bile sadece devletin tanıması halinde meşru sayılır. Elsenstadt ise Cumhuriyet dönemi toplumu neopatrimonyalizm olarak tanımlar.
Dünya ekonomi sisteminde Osmanlı Devleti'nin iktisadi dönüşümü Avrupa kaynaklı dünya kapitalist dönüşüm bağlamında ele almayı öngörmektedir. Dünya sistem kavramını Wallerstein geliştirmiştir. Tarihsel bir sistem olan kapitalist dünya ekonominin siyasi üst yapısı devletler arası sistem olarak kabul edilmiştir. Egemen devletler adı verilen siyasi yapıların bile dünya ekonominin işleyişi ile var olduğu vurgulanmıştır. Burada anlatılmak istenen diğer durum, modern devletin kapitalist dünya ekonominin bir siyasi kurumu olarak geliştiğidir. Böylece modern devlet anlayışı Avrupa'dan başlayarak tüm dünyada egemen hale gelmiştir. Bu durumda Osmanlı'nın modern bir devlete dönüşmesinde kapitalist dünya ekonominin etkisinin fazlaca olduğu söylenmiştir. Buna göre Osmanlı İmparatorluğu yavaşça gelişen süreç içinde kapitalist dünya ekonomiyle bütünleşmeye başlamıştır. Bundan önce Osmanlı'da siyasal yapının egemen olduğu bir toplumsal kuruluş mevcuttu. Ancak daha sonra çıkan isyanlar, askeri yenilgiler ve Ümit Burnu'nun bulunması Osmanlı merkezi yönetim gücünün azalmasına sebep olmuştur. Tüm bunların yarattığı mali krizler ve yönetim gücünün zayıflaması ile Osmanlı tarımsal üretimi giderek dünya tarım ticareti ile bütünleşmeye başlamıştır. Buradaki denetimlerin zayıflamasıyla Osmanlı ticaret sermayesi Avrupa pazarının ekonomik iş bölümüyle bütünleşmeye başlamıştır. Kapitalist dünya ekonomi yaklaşımı Osmanlı'nın dünya sistemi tarafından içerilmesi ya da çevreselleşmesinin öyküsü olarak ele alınır. Bu süreçte Osmanlı toplum yapısında siyasi ve ekonomik olarak dönüşüm gerçekleştiği söylenir. Aynı zamanda kapitalist dünya ekonomi yaklaşımı Osmanlı'nın kapitalizmle bütünleşme süreci içerisinde dönüşüm geçirdiğini ve daha sonra yapılan reformları da modern devlet kurma mücadelesini, bunun da kapitalist dünya ekonomi ve devletler arası sistemin gereksinimlerine uydurma çabası olarak yorumlar. Bu yaklaşımda devlet-toplum ilişkilerinin dönüşümü dünya ekonominin çevrimsel dinamiğinde aranmış olup Osmanlı bağlamında diğer etkenlere ağırlık verilmemiştir. Osmanlı iktisat sistemine ilişkin tüm bu yaklaşımlar isimsel ve kavramsal çerçeve bağlamında batılıdır. Yani Osmanlı hakkıyla anlaşılmamış, genel geçer kalıpçı yaklaşımlarla değerlendirilmiştir. Osmanlı Devleti ve toplumsal yapısı ne siyasaya öncelik veren Makyavelist bakış açısı ne de iktisadi altyapıya öncelik veren Marksist bakış açısı ile anlaşılmayacak derecede kapsam ve yoğunluktadır. Böyle bir yapıyı anlamak için düşünüş biçimini ciddi derecede değiştirmek gereklidir. Merhaba arkadaşlar.